Yalçın Doğan, İsmail Kahraman sen kimsin ya? İstanbul'un kurtuluşu 6 Ekim, kim demiş? İzmir'in kurtuluşu 9 Eylül, kim demiş? Ne münasebet, Cihan Harbi bitmiş, müstevliler alacaklarının birkaç kat mislini aldı ve öyle gittiler. Kurşun sıkmadık ki. Tarih bilgisi, daha da ötesi, tarih bilincinin kırıntısına bile sahip olmayan biri ara sıra kalkıyor, saçma sapan sözlerle kendisine paye biçiyor. Saçmalamasa kimsenin umrunda olmayan biri, maceraları bitmeyen biri. İsmail Kahraman adında İslamcı kökenli biri. 1996-97'de Refah Partili Kültür ve Turizm Bakanı, 2015-2018'de AKP'li Meclis Başkanı olmuş. 1967-69 arasında dönemin en gerici öğrenci örgütü Milli Türk Talebe Birliği başkanlığını yapmış. Öğrenciliğinden başlayarak çeşitli zamanlarda söyledikleriyle dosyası kabarık biri. 6. Filo Skandalı 16 Şubat 1969. 76 Gençlik Örgütü İstanbul Taksim Meydanı'nda İstanbul'a gelen Amerikan 6. Filosunu protesto etmek amacıyla toplanıyor. O protestoda gençler ağır şiddet olaylarıyla karşılaşıyor. Protesto mitinginden 2 gün önce Komünizmle Mücadele Derneği ile MTTB çağrıda bulunarak 6. Filo protestolarına katılacak olan komünistlere gereken dersin verileceğini duyuruyor. O dönemde İsmail Kahraman MTTB Başkanı. Yalan söyledi. 22 Kasım 2015 İsmail Kahraman'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na seçildiği gün CHP milletvekilleri mecliste 6. Filo mitingini hatırlatarak İsmail Kahraman'ı protesto ediyor. CHP'lilerin bu çıkışı üzerine başkanlık seçiminden bir gün sonra TBMM Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Başkanlığı resmi sitesinde bir açıklama var. Belirtilen tarihte başkanımız bir cemiyet başkanı olarak görev yapmamış, sözü edilen olaylara da herhangi bir dahli olmamıştır. Bu resmi açıklama sonrasında CHP milletvekilleri Ali Şeker, Orhan Sarıbal, Niyazi Nefi Kara, Bülent Öz ortak basın toplantısı düzenliyor. CHP milletvekilleri MTTB'nin faaliyet raporu ile TBMM milletvekili albümünü göstererek o mitingin yaşandığı tarihte İsmail Kahraman'ın MTTB başkanı olduğunu belgeliyor. CHP'lilerin gösterdikleri belgelerden biri MTTB'nin 48. dönemini anlatan faaliyet raporu. O rapor 15 Mart 1967 ile 28 Nisan 1969 tarihlerini kapsıyor. Raporun 13 ve 14. sayfalarında MTTB Başkanı sıfatıyla İsmail Kahraman'ın ön söz yazısı var. 6. Filo protestosunun yaşandığı 16 Şubat 1969 tarihinde İsmail Kahraman MTTB Başkanı faaliyet raporunu gösterdikten sonra CHP'li Ali Şeker, TBMM Başkanlığı önemli bir koltuktur. Orada oturan kişinin yalan söylememesi gerekir. İsmail, neden yalan söyledin? Hem de TBMM Halkla İlişkiler Başkanlığı'nı kullanarak.
Taksim'e cami. 1996'da Kültür ve Turizm Bakanı iken Taksim'de çok sayıda kilise var ancak bir cami yok. İnşallah Taksim bu ayıptan kurtulacaktır. O sırada Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kurulu Başkanı Semavi Eyice bilime uygun bir yorum getiriyor. Cami yapılacaksa mimarisinin tarihi dokuya uygun olmasına dikkat edilmeli. Bu objektif ve bilimsel gözlem İsmail Kahraman'ı rahatsız ediyor. Semavi Eyice'yi acele görevden alıyor ve kendisine yakışan üslupla alnı secde-i Rahman'a değmemiş, Hristiyanların piyonu olan biri, ben de onu kolundan tuttum kapının önüne koydum. İsmail, sen bakan olarak nezakete ne kadar dikkat eden bir adamsın. İsmail, sen hep böyle mi konuşuyorsun? Evet, öyle konuşuyor. Başka bir örnek daha var. Che Guevara densizliği. 28 Ağustos 2016 İsmail o sırada meclis başkanı. Yine bir konuşmasında nereden icap ettiyse Che Guevara katil bir kişilik, gerilla ve eşkıya resimlerinin Türk gençlerinin tişörtlerinde olmaması gerekir. Che, dünya devrim tarihinin ezilen ve sömürülen halkların sembol öncüleri arasında yer alıyor. Düşünce ve eylemlerine katılmasalar bile kapitalistler ve cümle alem tutucular dahil Guevara'yı herkes saygıyla anıyor. İsmail Kahraman'ın hem de meclis başkanı iken Guevara'ya durup dururken yönelttiği bu laflar karşısında Ankara'daki Küba Büyükelçisi Alberto González Casals sert bir eleştiri yayınlıyor. Küba'nın en büyük düşmanları bile Che için böyle bir ifade kullanmamıştır. İsmail, anladık sen aşırı tutucusun, katı İslamcısın da durduk yerde neden diplomatik bir skandala yol açıyorsun? Anayasa sorunu. İsmail halen Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu Başkan Vekili. Barışık olmadığı demokrasinin temel kavramlarından biri laiklik. Bundan bir yıl kadar önce Ekim 2021'de anayasa üzerine konferans veriyor. Yeni bir anayasa olmalı. Oraya anayasanın değişmez maddeleri konulmamalıdır. 1924, 61, 82 anayasaları gibi dindar bir anayasa olmalıdır. Değişmez maddeler arasında laiklik ilkesi var. Hukuk fakültesi mezunu ama anayasalardan nasibini pek almamış. 1924 Anayasasında devletin dini İslam'dır ilkesi yer alıyor. Ancak 1928'de anayasadan çıkartılıyor. 1937'de ise temel bir değişikliğe gidiliyor. Türkiye, cumhuriyetçi, milliyetçi, laik, halkçı, devletçi ve inkılapçı bir devlettir denilerek laiklik ilkesi anayasaya giriyor. 1961 ve 1982 anayasalarında ise İsmail'in değişmez maddeler konulmamalı dediği ilk 4 değişmez maddede laiklik net biçimde vurgulanıyor. Katı İslamcı ya, onun derdi laiklik. Açıkça söylüyor zaten. Dindar bir anayasa istiyor. O zaman da yine bugünkü gibi kamuoyundan yükselen geniş protestolarla karşılaşıyor.
Kurtuluş Savaşı. Bugüne gelirsek, kentlerin kurtuluş günleri kutlanmazmış, bu kompleks verirmiş filan. Bu saçmalık bir yana, düşman İstanbul ve İzmir'i terk ederken kurşun sıkmadık diyor. Yuh ki yuh. Biz de dünyada, evet dünyada üzerine binlerce bilimsel kitap ve makale yazılan, o günleri fiilen yaşayanlar tarafından kaleme alınan romanlar ve öyküler varken, filmler çevrilirken Kurtuluş Savaşı tarihini mi anlatacağız şimdi? Şehit olan binlerce insanımızı, kazanan meydan savaşlarını, ayrıca şu lafa bakın, müslevliler yani düşmanlar alacaklarının birkaç mislini alarak gittiler. Sormak gerek, ne alıp gittiler? Ne? Söyle İsmail, ne alıp gittiler? Tam tersine 15. ve 16. yüzyılda Osmanlı'nın bazı yabancı devletlere tanıdığı ekonomik, adli, idari ayrıcalıklar yani kapitülasyonlar Kurtuluş Savaşı sonrasında Lozan Anlaşması ile kaldırılmadı mı? Boğazlarda bizim egemenlik haklarımız Montreux ile sağlanmadı mı? Neden milletvekili oldun? İsmail, senin madem Cumhuriyetle sorunun var, madem demokrasiyle sorunun var, madem laikliğe karşısın, madem Atatürk'le sorunun var. O zaman soru şu: görmezden geldiğin Kurtuluş Savaşı sırasında Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in temeli Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde senin ne işin var? Neden milletvekili oldun? Hatta bir ara Türkiye Cumhuriyeti Bakanlar Kurulu'nda bir bakan olarak ne arıyorsun? Hatta ulusun egemenliğinin güvencesi ve simgesi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne neden başkan oldun? İsmail Kahraman'ın sözleri kamuoyunda tepki toplarken Türkiye tek bir yürekle ve büyük bir coşkuyla 30 Ağustos zaferinin 100. yılını kutluyor. Ülkeyi baştan başa saran Cumhuriyete bağlılık ve Atatürk sevgisini gördün mü İsmail? Yalçın Doğan.